Şimdi bireysel başvuru hakkı ile ilgili bir şey söyleyeceğim. Anayasada güvence altına alınmış temel hak ve özgürlüklerinden, anayasadaki temel hak ve özgürlüklerinden kamu gücü tarafından ihlal edildiğini ileri süreceksin. Birinci durum bu. Ya da Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne ve Türkiye'nin taraf olduğu ek protokollerden birindeki hakkının yine kamu gücü tarafından ihlal edildiğini öne süreceksin. Bu durumlarda Anayasa Mahkemesi'ne başvurabilirsin. Ya anayasadaki temel hak ve özgürlüklerimiz ya da Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ndeki bir hakkımız. Kamu gücü tarafından, buraya vurgu yapalım, yani devlet tarafından ihlal edilmesi. Bu hakkını kullanmadan önce bütün yargı yollarını tüketmiş olman gerekiyor. Yani Yargıtay'a kadar falan çıkman gerekiyor. Bütün mahkemelere dolaşman gerekiyor. Artık en son Anayasa Mahkemesi'ne kalmış olman lazım. Sonra şöyle bir şey var. Bireysel başvurunun konularını şu dört şey oluşturamaz. Yani bireysel başvuru yaparken bu dört şeyi sebep gösteremezsin diyor. Önce alttakilere bakacağım. Anayasa Mahkemesi kararları ve anayasanın yargı denetimi dışındaki bıraktıkları. Şimdi yargı denetimi dışında bıraktıklarını yasama kısıntıları. O yüzden bunlar bireysel başvurunun konusu olamaz. Anayasa Mahkemesi kararları da kesindir. Kesin olduğu için yine bunu konu olarak gösteremeyiz. Üsttekilere geçiyorum. Yasama işlemleri ve düzenleyici idari işlemler. Burada fark ettiysen doğrudan ibaresi var. Yani biz vatandaş olarak yasama işlemlerine, düzenleyici idari işlemlere doğrudan bireysel başvuru yapamıyoruz. Ama bunları bizim seçtiklerimiz, yani milletvekilleri, cumhurbaşkanları yapabiliyor. Nasıl yapabiliyor? Mesela bir kanun çıkartıyor meclis, yasama işlemleri başlığı için konuşuyorum. Cumhurbaşkanı buna iptal davası açabiliyor değil mi Anayasa Mahkemesi'nde? Ya da Cumhurbaşkanı düzenleyici bir idari işlem çıkarıyor. Cumhurbaşkanlığı kararnamesi çıkarıyor. Buna karşılık meclis, oradaki milletvekilleri artık neydi ki şey 1/5 miydi? 120 milletvekili değil mi? 120 milletvekili ne yapıyor? İptal davası açabiliyor. Onlardan bahsediyor burası. Bu dört şeyi konu olarak gösteremezmişsin. Şimdi aşağı geçiyorum. Bireysel başvurudaki bu silsile nasıl olacak? Şimdi demiştim ya, ya anayasadaki temel hak ve özgürlüklerinden dolayı kamu gücünün ihlal edildiğini, ya kamu gücü kullanılarak bu hakkın ihlal edildiğini öne süreceksin ya da Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi. Şimdi bunlarla ilgili bir hakkın ihlal oldu. Sen öyle düşünüyorsun. Olan kanun yollarını da tükettin. Bütün mahkemeleri dolaştın. Bura gitti, bura gitti. Artık senin Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru yapma hakkın doğdu. Bu hakkını olağan kanun yollarını tükettikten sonraki 30 gün içinde kullanmalısın. Eğer haklı bir mazeretin varsa mazeretin kalktığı tarihten itibaren 15 gün içinde de kullanabilirsin. Burada 30 güne 15 gün eklemiyor yalnız. Mazeretin kalktığı tarihten itibaren 15 gün diyor. Buraya dikkat et. Bir adam komada yatıyor diyelim. 6 ay sonra komadan uyandı. 6 ay boyunca dış dünyayla bağlantısını kesti. Avukatıyla görüşemiyor, iletişim kuramıyor, ailesiyle. Yani adam yaşamıyor gibi bir şey. Bu adam 6 ay sonra uyandıktan sonra bu 15 günlük dilimde bu hakkını kullanabilir diyor. Daha sonra Başvuru evrakında bir eksiklik varsa 15 günü geçmemek üzere süre verilir. Burada süre verilebilir demiyor. Süre verilir diyor. Neden? Bunda mantığını şöyle aklında tutabilirsin. Biz vatandaş olarak her gün Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru yapmıyoruz. O yüzden bizim için olağan bir durum değil. Olağan bir durum değil ancak Anayasa Mahkemesi'ne başvuru yaptığımız için yine de eksik de olsa evraklarımız. Anayasa Mahkemesi tarafı diyor ki ya bu vatandaş başvuru hakkını kullanmak istemiş ama bir de eksiklik yapmış. Bu hani herkes hukuk bilmek gibi bir lüks yok yani Türkiye'de. Herkesin hukuk bilmesi gibi. Değil mi? Yani o yüzden her gün yaptığımız bir şey değil. Olabilir böyle şeyler. Olabileceği için biz buna 15 günü geçmemek üzere bir süre verelim diyorlar. Yani burada bir bağlı yetki var. Takdir yetkisi yok. Daha sonra eksiklerimizi tamamladık ya da hiç eksiğimiz yoktu diyelim. Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvurumuzu sorunsuz bir şekilde yaptık. Her şey hazır. Anayasa Mahkemesi kararını 6 ay içinde verecek. Bireysel başvurumuzla ilgili kararı 6 ay içinde verecek. Ve biz bu 6 ay içinde verilen kararı yine beğenmezsek artık 6 ay içinde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gidebiliriz. Tamam. Bireysel başvurunun süreci bu. Şimdi şundan bahsedeyim. Bireysel başvuruyu kötüye kullanırsan bu hakkını disiplin para cezası uygulanabilir. Burada iki tane şeye dikkat edelim. Birincisi burada adli para cezası diyebilir soruda, düşmeyelim. İkincisi burada uygulanabilir diyor. Direkt uygulanır der, yine düşmeyelim. Burada bir takdir yetkisi var. Şimdi geçiyorum. Ne tarafa geçeyim? Şu tarafa geçeyim. Anayasa Mahkemesi'nin teşkilatı 6 tane birimden oluşuyor, öyle söyleyeyim. Başkanlık, genel kurul, bölümler, komisyonlar, genel sekreterlik, idari birimler. Ortaya geçiyorum. Bireysel başvuruların kabul edilebilirlik incelemesi komisyonlarca yapılır. Yani bu başvuru gerçekten kabul edilebilir mi? Kabul edilemez mi? Yani genel kurulda görüşülmeden önce, genel kurula gelmeden önce bunlar, pardon çok özür diliyorum. Bölümlere gelmeden önce, çünkü bölümlerde görüşülüyor bireysel başvurular. Bölümlere gelmeden önce incelemesi komisyonlarca yapılıyormuş. Hani şurada 3. satırda bölümler var ya, işte bu şeye başvuruya orası bakacak ama orası bakmadan önce komisyonlar bir fizibiliteden geçiriyormuş. Gerçekten hani başvuru hakkını kullanmaya değer mi değmez mi? Gerçekten bir hak ihlali var mı yok mu? Kabul edilebilirlik incelemesini komisyonlar yapılıyormuş. Kabul edilirse birazcık detay ama bir örneği Adalet Bakanlığı'na gönderilirmiş. Tamam. Esas hakkındaki incelemeyi bölümler yapar demiştim zaten. Esas hakkındaki incelemeyi bölümler yapar. İnceleme dosya üzerinden yapılır.
Kural budur. İnceleme dosya üzerinden yapılır. Ama gerekli görülürse duruşmada yapılabilir. Yani bunun da önü açık. Şimdi Anayasa Mahkemesi, tamam mı? Bu özel bir not. Burayla çok ilintili değil. Yani çok ilintili değil derken direkt ilintili değil. Anayasa Mahkemesi Yüce Divan sıfatıyla baktığı davalar dışında kalan işlerini dosya üzerinden yapar. Yani burada demek istediği Yüce Divan sıfatıyla baktığı davalarda duruşmalar yapılır. Ancak diğer davaların hepsinde ya da başvuruların dosya üzerinden gerçekleşeceğini söylüyor. Ama şöyle de bir parantez açmış. Bireysel başvurularda gerekirse duruşmada yapılabilir. Zaten öncesinde söylemiştim. Bireysel başvuruda davadan feragat hakkını kullanırsan, davadan feragat hakkını kullandığında düşme kararı verilir. Burada da şey diyebilir. Davanın reddi diyebilir. İşte ne bileyim başka bir şey diyebilir. Burada düşmeyelim. Bakayım şöyle önemli gördüklerim masada sallanıyor. Önemli gördüklerim işaret... Ya kardeşim tamam sakin ol. Önemli gördüklerimi işaretleyeceğim. Disiplin para cezası uygulanabilir. Düşme kararı verilir. Kural olarak dosya üzerinden yapılır. Yüce Divan sıfatıyla baktıklarında duruşma yapılır. Bireysel başvuru davalarında, başvurularında da duruşma yapılabilir. Kural olarak dosyadır. Yüce Divan'da kesinlikle duruşma yapılır. Onun dışında bireysel başvurularda duruşma yapılabilir. Esas hakkındaki incelemeyi bölümler yapar. Demiştim bireysel başvuru hakkında incelemeler bölümlerce yapılır. Evraklarda eksiklik varsa 15 günü geçmemek üzere süre verilir. Şu 6 ayları unutmayalım. 30 gün içinde başvuru yapılır ama birazcık böyle KPSS sorusu bu çok da önemli değil ama şurada mazeretin kalktığı tarihten itibaren 15 gün içinde başvurulabilir kısmını unutmayalım. Ek olarak 15 gün süre verilir falan filan derse sakın düşmeyelim. Mazeretin kalktığı tarihten itibaren olduğunu bilelim. Bu hakkımızı kullanmak için olan tüm yollarımızı tüketmeliyiz ve sadece iki sebepten dolayı gidebiliriz. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ve Anayasa'daki temel hak ve özgürlüklerimiz ve bununla da giderken bununla ilgili kamu gücünün ihlal ettiğini söylemeliyiz. Yani yoldaki bir vatandaş şey yapabilir. Atıyorum senin seyahat etme hakkını gasp edebilir. Ama o bir vatandaş, devlet değil. Devlet senin seyahat etme hakkını gasp ederse bu kez kamu gücü ihlal edilmiş oluyor. Sonuçta temel hak ve özgürlüklerin içerisinde seyahat etme hakkı da var değil mi? Ondan bahsediyorum. Burada Anayasa Mahkemesi'nin teşkilatı hakkında çok bir şey çıkacağını düşünmüyorum. Ama fizibilitenin yani bireysel başvuruların kabul edilebilirlik incelemesinin komisyonlar tarafından yapıldığını bilelim. Esas incelemenin de bölümler tarafından yapıldığını bilelim. Bu kadar. Yani bireysel başvuru bundan ibaret. Şöyle bir geniş görüntü alalım. Tamam.